Em ê dikana xwe digirîn. Sebebê girtina wê jî şertê dinyayê zorlaşmış bîn, kira gelek yê zêde bîn. Barete bêtin ew he bîst û heft sala ez lêre. Kiyet sahibê bêlime ku wê degîş bû, hata firotinê. Wexta hata firotinê ew ê taze jî kirî şertê daha ağır danane be me. Ji wê sebebê jî em mecbûrîn di dikana xwe girîn. Me pêçêna bit wan kira bidin. Kira gelek zêde ne. Maraş Caddesi ya Wanê derbas bi kirayê Geverê. İstiklal Caddesi ya Taksimê derbas bin kirayê Geverê. Tabii hemal navbeyna wê de ew sed metre ne ew par were heşt dikan derketin. Xweda Teala hemiya bîte insafê. Esnafekî yê en kevn jî ez im. Geverê jî ya ma ew bû quyumciya û dönerciya.
Mülk sahiplerine bir çağrıda bulunuyoruz. Yani biz bunları ödeyemiyoruz, zorlanıyoruz ama biz de şunu söylüyoruz. yüzde yüzün ya da iki yüzün üstünde fahiş artışları kabul etmiyoruz. Kiralarla başımız dertte esnaf olarak mülk sahipleriyle görüşmeler sağlıyoruz. Bugün de örneğini yaşadığımız bir giyim mağazamızın kira artışından dolayı kapatması çok üzücü. Kiralarda artış yapılırken makul olmayan ölçüde mevzuata, ahlaka, vicdana uymayan şekilde artışların yapılması ki bu böyle bir sonuçları doğuruyor. Mülk sahiplerine karşı e, dilensek de sonuç bazen böyle olabiliyor. Eğer bunların önlemini e, toplum olarak, altını çizerek söylüyorum, mülk sahipleri olarak alamazsak komşusu, yanı karşısı, birinci ya da ikinci sokaklarda bu tarz durumlar artık baş göstermeye devam edecek. Öz, netini söylüyorum, doğru olanı söylüyorum. on beş liradan altmış bin lira isterseniz bu durumla karşı karşıya kalırız hepimiz. İnsanlar birbirlerini, mülk sahipleri için söylüyorum, birbirlerini örnek göstererek kira artışlarını yapıyor. Falanca kişinin kirası bu kadar diyor. Benim neyim eksik? Batı illerine göre değerlendirme şansınız, lüksünüz olamaz. Yani makul ölçüde bir artış yaparsanız bizim ödeme şansımız olsun. Hayatımızı ve işimizi idame etme şansımız olsun. Bizim varlığımız size bağlı. Eğer siz böyle davranmaya devam ederseniz bu esnaf ve sanatkar bu piyasadan elini kolunu çıkarır, boşluğa düşeriz. Yaklaşık yüzün üstünde bir mülk sahibiyle bireysel görüşmelerimiz oldu. Yüzde onun haricinde herkes şu cümleyi kurmuştur. Benim dükkanımın diğer arkadaşın dükkanından ne eksiği var? Bakın falan kes bu kadar yaptı. yedi sekiz farklı vergi ödüyoruz. Yani çeklerimiz, senetlerimiz var, borçlarımız var, ya problemlerimiz de var. Biz sadece dört duvar arasında sürekli kazanan taraf değiliz.